Ekin yazıyoruz önce.
23.53.
Bir boşluk bırakıyoruz tabii önce.
Boşluk bırakıyoruz. Öğreneceğim daha yeni yeni başladım ben.
Sonra mesaj yazıp 23.53'e gönderiyorsunuz.
Tabii. <laughs>
Bizler de okuyoruz.
O zaman ben bir canlı türkü okuyayım.
Evet.
Arkasından Üzeyir Bey'i alalım buraya.
Evet. Haydi bakalım. Sevgi Aslan diyoruz. Mikrofonlarımızı değişelim mi? Evet.
Üstüme dağları yıksan fark etmez. Gün kavurmaz, soğuk beni üşütmez. Daha gözüm görmez, kulak işitmez. Feryadım tükendi bende, tükendim anne tükendim lele tükendim. Feleğe borcumu verdim, tükendim anne tükendim lele tükendim. Hiç felekle barışmadı yıldızım. Ne acım tükendi ne yürek sızım. Daha dünyanızda kalmadı arzum. Feryadım tükendi bende, tükendim anne tükendim lele tükendim. Borcumu feleğe verdim, tükendim anne tükendim lele tükendim. Mezarım üstünde Otlar biterse, ılık yeller fırtınalar eserse, ahirete bu can sana gelirse, feryadım tükendi bende, tükendim ale tükendim lele tükendim. Borcumu feleğe verdim, tükendim ale tükendim lele tükendim. Borcumu feleğe verdim, tükendim ale tükendim lele tükendim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Maşallah. Valla canlı performansın çok güzel.
Uyudum ya dün akşam biraz ondan.
İlk defa mı uyudun? <laughs> Hakikaten geceleri uyumak zor oluyor.
Vallahi son zamanlarda Seyhancığım hep uykusuz geçiyor zamanlarım.
Çok sıcak havalar gerçek.
Sen de öylesin eminim.
Zaten sesin en büyük düşmanı uykudur. O yüzden uyudukça bizim sesimiz güzelleşir. Sesin en büyük cilası uykudur. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Değil mi?
Uykusuz hiç sanatçıyı bir şey dinlemek istemezler. Biz onu veremeyiz zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
O sevgiyi, o aşkı veremeyiz uykusuz <laughs> olduğumuz zaman.
Kesinlikle.
Kesinlikle bu doğru. Bunu da bilmeyenler bilsin dostlar, buradan söylemiş olalım. O zaman zaman kaybetmeyelim. Biz neredeydik dün?
Dün Çanakkale'deydik.
Ne yaptık orada?
Biga'da. <laughs> Ne yapacağız?
Ne gittik?
Pikniğe gittik.
Pikniğe gittik. Gelesimiz de gelmedi vallahi.
Vallahi o kadar güzel bir yer gerçekten.
Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'nin oradaki büyük projesine biz bizzat gittik baktık sevgili dostlar. Yakından görmek için. Çünkü çok dostlarımız var. Biz oradan yer alacağız, yer almak istiyoruz. Bizi birebir arayan dostlarımız özellikle kesinlikle biz orada olacağız dediler ama dedik biz bir görelim. Bakalım ondan sonra sizlere söyleyelim. Çünkü bu yaklaşık 1-2 haftadır buradan ekranlardan söylüyoruz. Ama muhteşem bir yer gerçekten.
O zaman Üzeyir Bey'i alalım. Ondan sonra orada...
Üzeyir Bey'i almadan önce orada çektiğimiz görüntülerimiz de var. Onları da biz ekranlardan arka fonda gözüksün dostlarımız.
Ha evet, evet, evet.
Ben şunu söylemek istiyorum. Hakikaten yatırımın hiçbirisi zarar getirmez. Hepsi fayda getirir. Ama bu başka bir şey. Kesinlikle orada olmak isteyin diyoruz biz de Sevgi Aslan'la beraber. Ne zaman alacağız tapumuzu? İnşallah.
İnşallah bu hafta alıyoruz artık Üzeyir Bey'le.
Ayağa kalktığına göre.
Dün anlaştık, tapumuzu da alacağız.
Nereye gidiyorum böyle? Evet, şimdi o zaman ben o güzel alkışlarla bu güzel arsalarımızı, bu güzel projemizi, Çanakkale Biga'daki yerlerimizi anlatacak Üzeyir Engin Bey'i buraya almak istiyorum sevgili dostlar. Alkışlar gelsin.